Boşa. Kötüler alemi almış gidiyor. İyiler kendini canım yormasın boşa. Şinanari nari nay, nari nay ninanay, şinanari nay, nari nari nay, şinanari nari nay, narani narani nay. Şinanari nari nay, nari nanay, şinanari nay, narani nay, şinanari nari nay, narani narani nay. Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah.
Efendim, konseri nasıl buldunuz?
Valla doyum olmadı. Ee, ilk elli dakikayı arkamıza bıraktık. Çok güzel. Repertuar çok zengin. Erdal Güney zaten kendi alanındayken çok e, başarılı bir sanatçı. Böyle bir sanatçının Berlin'e gelmesi bizim için büyük bir şans. Ve gelemeyenler düşünsün. Biz çok mutluyuz. Ee, sağ olsun, yüreğine sağlık. Çok güzel bir konser geçiyor.
Kendisini çok iyi biliyoruz zaten. Yani daha önceden beri bildiğimiz bir sanatçı. Ee, Berlin'e geldiği zamanlarda mutlaka konserlerine falan katılıyoruz. Ee, kendisi aynı zamanda e, e, film müzikleri yapan e, bir şahsiyet. E, çok seviyorum, çok beğeniyorum. E, do- dolayısıyla e, her karşılaştığım konserinde mu- mutlaka bulunuyorum.
Erdal Bey, Berlin'e hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam.
Konseriniz bitti. Bize muhteşem dakikalar yaşattınız. Ruhumuzu şenlendirdiniz, ruhumuz dinlendi.
Sağ olun.
Kimse sizi sahneden göndermek istemedi. Konseriniz bitti. Şu an neler hissediyorsunuz?
Bütün o İstanbul'dan yola çıkıp buraya gelene kadar bütün gerilim bitti. Çünkü bizim sahnede kaldığımız dönem eğer insanlar şarkılara eşlik ediyor, oradan kendine ait bir etkilenim yaşıyorsa biz işimizi iyi yaptığımızı ve o şarkıları paylaştığımızı düşünüyoruz. O yüzden şu an olağanüstü bir rahatlama oldu. Ve Berlin seyircisi, dinleyicisi bence çok özel. Berlin özel bir yer.
Buradaki Türkiye'liler çok özel ve çok nitelikli bir kültürel algılamaları da var. O yüzden bizi bu konserde yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederim. Yalnız bırakanları da bir daha gelirsek bekliyoruz. Bizi mahcup etmesinler, yalnız bırakmasınlar. Davet edeyim şimdi onları.
Seyircileriniz arasında öğrencileriniz de vardı.
Evet.
Kendi yetiştirdiğiniz meyveleri görmek nasıl bir his?
Ya o tarif edilecek bir şey değil. Hayatlarına küçük bir katkı koyduysam ama bu müzikal olmaktan çok kendi toprağıyla, geleneğiyle, vicdanıyla, insani kimliğiyle bir barışık ilişki yaşamasına eğer bizim verdiğimiz eğitim, bilgi katkı sağlıyorsa ben orada mutlu olurum ve hepsinde de aynı şeyleri geriye döndüğünü biliyorum. O yüzden çok mutlu oldum. Biraz da hüzünlendim işin açığı.
Bu kadar yoğunsunuz. Hem müzik yapıyorsunuz, hem dizi müziklerini, hem yoğun akademisyen hayatınız var. Bu enerjiyi nereden alıyorsunuz? İlham kaynağınız nedir?
Aslında bu bir işçilik hali. Yani sanatın, müziğin özellikle çok ilgili olduğu alanlar var. Ben sinema alanıyla biraz daha ilgiliyim. İşte orada doktora yapıyorum. Belgesel film müzikleri, dizi müzikleri oluyor. Sahneye beste yapıp kendi ozanlığımızı bir şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Aslında e, o bir karmaşıkmış gibi görünüyor ama bir bütünlük o. Ve hepsi birbirinden çok besleniyor. Ve ben kendimi tekrar tekrar üretirken bir hayat yaşama şansım var. Bunu da biriktirmek ve paylaşmak üzere ifade ediyorum. E, dilerim bunun karşılığında ilişki kurduğumuz dinleyicilerle karşılığını bulabilirsek o da bizi mutlu eder.
Yeni albümünüz geliyormuş yakında. Bizi orada neler bekliyor? Bir tüyo verseniz.
Ee, hemen söyleyeyim, uzun bir süre oldu. Aslında artık C D'ler basılmıyor. Çünkü dijital ortamdaki müzik kullanım araçları değiştiği için dijitalden insanlar müzik dinliyor. E, bu son albüm ama dijitalde yine biz müzik yapmaya devam edeceğiz, paylaşmaya. E, İlkay Akkaya ile bir şarkı okudum. Yasemin Göksu'yla, Servet Kocakaya'yla, e, onun dışında Jülde Özçelik'le, Hüseyin Turan'la, e, onun dışında e, Yasemin Göksu, İlkay Akkaya. Şimdi bunların isimlerini o kadar çok böyle sevdiğim müzisyenlerle beraber okuduk ki e, son bir final gibi görünüyor aslında bu e, C D anlamında. E, bundan sonra dijitalde kullanacağız artık, besteleri yer alacaklar. Ve benim dostlarımın da bana eşlik etmiş olmaları beni çok mutlu etti. Onlarla birlikte şarkılar söyledik. Bu albümde altı arkadaşımla beraber şarkıları birlikte okuduk.
Berlin dışında Almanya'nın başka illerinde konseriniz olacak mı ya da Avrupa'da?
Genellikle biz davetler alıyoruz. Benim bir ayağım burada, bir ayağım işte müzisyen olduğum için gezmek durumundayım, biriktirmek durumundayım. İşte davet aldığımız her yere gidiyoruz. İşte Londra'daydık, Avustralya'ya gittik. Geçen yıl Avusturya'daydık, Mart, Mayıs ayında Fransa'daydık. Böyle dolaşıyoruz. Bizi davet etsinler, biz geliriz. Böyle söyleyeyim. Biz organizasyon yapmıyoruz çünkü. Sahneye de yer alıyoruz sadece. Etkinliklerde olmamızı talep eden insanlar bizi çağırırlarsa biz her yerde oluruz.
O zaman Berlin'e gelme sözünü almış olduk burada.
Evet, bir daha gelmek istiyorum ben, evet. Kesinlikle.
Peki seyircilerimize bir mesajınız var mı buradan iletmek istediğiniz?
Ee, yaşadığımız dönem Vicdanın, e, birlikte yaşama kültürünün, kendi dışımızdakileri sahiplenmenin, e, onları önemsemenin ve bir hayat yaşayacağız ve bu hayatı barışık yaşayabileceğimiz bir vicdan ve akıl geliştirsinler ve bununla beraber yan yana olunsun. Yoksa hayat bunların dışında çok da bir anlamı yok. Bunlarda var olabiliyorsak hayatı anlamlı yaşayabiliyoruz. Çünkü doğanın en aciz varlıkları biz insanlarız. Oradan alacağımız çok fazla ders var. Birbirimize ve doğaya katacağımız çok şey var. Böyle duygularla kapatayım cümlemi. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Biz de birlik, beraberlik diliyoruz.
Çok sağ olun.
Size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Bu röportajı uygun gördüğünüz ve bu sohbeti yaptığınız Tivitürk'e çok teşekkür ederim.